Bakalım. Bugün ne oynuyoruz Deniz Ali? Yerden yüksek. Hadi bakalım.
Bak yere basıyorum ben.
Ben de uçmuşum.
Yere basacağım ben. Basıyorum.
<laughs>
<laughs>
Yakalayamam.
Sonra sıkılınca söylersin, tamam mı? Bu oyun bitince. Ne istersen, tamam mı? Hangi oyun istersen. Biraz ama kaç kişi seni yakalamaya çalışayım. Kimse oynamıyor zaten. Siz yerden yüksek oynuyor musunuz abileri?
Oynuyoruz, oynuyoruz abi.
Oynamıyorum.
Hayır.
Ebe. Deniz Ali ebe.
Cebimde sıra var.
Ya biraz yerden sık oynayın. Ya yerden sık oynasanıza biraz. İster misiniz?
Evet.
Olur mu? Bir şey oynayacağım futbolda başka şey.
Hayır vurmamışsın. Futbol oynarız.
Ebesin.
Vurmamışsın.
Ya biraz futbol oynasanıza Çınar Çınar. Çok uzakta oturuyor hadi.
Ben böyleyken sen beni.
Al topu.
Ebesin.
Al topu al. Çınar al.
Nereden?